Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yazın sizleri serinletecek güzel bir dondurma tarifi yapıyoruz. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz beş bardak süt. Ben karışık süt kullandım. Koyun ve inek sütü karıştırdım. Bulabilirseniz bu şekilde yaparsanız dondurmanız daha güzel olacaktır. Bir yemek kaşığı salep. Bu marketlerden aldığımız toz salepler değil, bu aktarlardan aldığımız saleplerden bulabilirseniz bunu kullanmanız daha iyi olacaktır. Bulamazsanız iki paket toz salep yeterlidir. Bir bardaktan bir parmak eksik toz şekerimiz ve en son katmak üzere vanilyamız var. Öncelikle sütümüzü tenceremize alıyoruz. Ardından salebimizi ekliyoruz. Toz şekerimizi de ekleyip iyice çırpıyoruz. Topak topak olmaması için. Pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpma işlemini bırakmıyoruz. Çırpma işlemini yaptık. Gördüğünüz gibi kullandığım süt günlük süt olduğu için ve aktarlardan aldığım salepten dolayı daha kaynatmadan koyulaşmaya başladı. Şimdi tenceremizi ocağımıza alacağız ve kaynatacağız. Ocağımızın altını açıyoruz. Yalnız ocağımızı orta ateşte yakmamız lazım. Çok yüksek ateşte pişirmiyoruz. Kaynar gelinceye kadar sürekli karıştırıyoruz. Kaynar geldi, gördüğünüz gibi baloncuklar çıkmaya başladı. Bundan sonra da bir on on beş dakika daha kaynatıyoruz. Sonra kıvamına bakacağız. Eğer kıvamı olmuşsa altını kapatacağız. Bu şekilde kaynar gelince kesinlikle çırpma işlemini bırakmıyorsunuz. Bu şekilde dondurmanıza hava aldırıyorsunuz savura savura ki dondurmanız daha güzel olsun, daha böyle uzasın, daha lezzetli olsun.
Ben on dakika daha kaynattım. Kıvamı bu şekilde olunca ocağın altını kapatıyorsunuz. Karıştıra karıştıra soğutuyorsunuz. Ocağımızın altını kapattıktan sonra bir paket vanilyayı da içine boşaltıyoruz ve karıştırıyoruz iyice. Daha sonra karıştıra karıştıra dondurmamızı soğutacağız. Ardından kaplara aktarıp buzluğa koyacağız. Dondurmamızı uygun kaba aktardık. Gördüğünüz gibi görüntüsü harika. Derin dondurucuya göndereceğiz. iki saat sonra çıkartıp mikserle çırpacağız. Bu işlemi yaklaşık dört beş defa tekrar edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi dondurmamız katılaşıyor. Bu ilk karıştırmamız. Önce bu buzlanmış olan kenar kısımlarını ortaya doğru alalım. Sonra da mikserimizle güzelce çırpalım. İçerisinde hiçbir buz tanesi kalmasın. İyice çırpalım ki her yerine eşit dağılsın. Şimdi mikserimizi çalıştıracağız. El blenderımızı, mikserimiz hangisi varsa fark etmez. İyice karıştırdık. Gördüğünüz gibi şimdiden bile nasıl uzuyor bakın. İşte gerçek sahlep kullandığınızda ve günlük süt kullandığınızda dondurmanız bu şekilde olacaktır. Şimdi tekrar bunu derin dondurucuya gönderiyoruz. iki saat sonra tekrar çıkartıyoruz. Karıştırılmayacak duruma geldiği andan itibaren altı yedi saat derin dondurucuda bekletiyoruz ve dondurmamız hazır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dondurmamızın son hali. Bakın ne kadar da güzel birbirini tutmuş. Görüntüsüyle, tadıyla şahane bir dondurma. Şimdi kaselerimize bırakalım, servis için sunumlarımızı hazırlayalım. Dondurmamızı servisimiz için hazırlıyoruz. Şöyle istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Üzerine de fıstığımızı dökelim. Evet. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.